Geçmiş bilgilerimizde IP santraller ücretsiz görüşme yapma amacıyla kullanılan sistemlerdi. Örneğin birkaç noktada ofisiniz var. Bu ofisler arası görüşme yapmak istiyorsunuz ve bu görüşmeler sonucunda ay sonunda size bir maddi yük geliyor telefon faturası olarak. Tüm ofisleri IP santrale geçirdiğiniz zaman ay sonunda şubeler arasında ücretsiz bir şekilde görüşme yapabiliyorsunuz ve ay sonunda faturalarınızı sıfıra indirebiliyordunuz. Genel olarak IP santral bilgimiz bu şekildeydi ama günümüzde bir salgın hastalık var ve bu salgın hastalık nedeniyle evlerimizdeyiz. Bu sebeple ofislerdeki telefonlarımızı kullanamıyor duruma gelmiş durumdayız. İşte bu noktada yeni nesil IP santraller devreye giriyor. Örneğin tüm personele evden erişme imkanı verebiliyoruz. Mesela örnek olarak kendi ofisimizden bahsedeyim, kendi şirketimizin yapısından bahsedeyim. Tüm ofislerimizde kendi markamızda Planet IP Santral kurulu durumda. Her çalışanımızın masasında bir IP telefon mevcut. Tabii şu an bakamıyoruz ama şu an bakamadığımız için bir şekilde bu telefonlara cevap vermemiz gerekiyor. Çünkü biliyorsunuz iş hayatı halen daha durmuyor, devam ediyor. Bu sistemimiz sayesinde ofisimizdeki telefonların dizüstü bilgisayarlarımız veya telefonlarımız aracılığıyla gelen çağrıların hepsine sorunsuz bir şekilde cevap verebiliyoruz. Bu şekilde müşterilerimizden gelen istekleri sessiz bırakmıyoruz. Hepsine evimizden de olsa bir şekilde cevap veriyoruz. Aynı zamanda bu sistemler insanların eskiden bildiği gibi çok böyle korkutucu maliyetleri içermiyor. Çok ucuz maliyetleri, çok basit maliyetleri insanlar bambaşka bir şirketi seviyeye geçirebiliyor ki erişebilirlik konusu biliyorsunuz bugünümüzde en önemli şey. Bu gibi sistemlerde şirketlerin erişebilirlik konusuna en fazla önemi katıyor diye düşünüyoruz.